Yine geceye büründüm. Gökyüzü gibi yıldızlara sarıldım. Eşsiz bir gecede kayboluyorum. Sensizlikle yaşıyorum hayatı. Senin gölgende kavrulurken şimdi senin gölgen bile yok yanımda. O kadar çaresizim ki çarelerin bile çaresi yok artık bana. Duygularım darmadağın sevgili. Sen yoksun artık hayatımda. Gidişlerin kahretse de beni, ben kahrolmaya razıydım bu yolda. Varlığına duacıyken yokluğuna beddua eder oldum. Şimdi gidişlerin yordu beni. Yaşamaktan zevk almıyorum. Bir nebze de korkuyorum hayattan. Karşıma senden sonra çıkacak olan insanlardan. Seninle yaşadığım için kayıp, kayıp giden bir yolcuyum şimdi. Her şeyi seninle yaşadım. Seninle güldüm, seninle ağladım. Yani şimdi dalından düşen bir yaprak gibi savruluyorum rüzgarla. Hani derler ya, dal, dal küsmez yaprağa, yaprak çeker gider rüzgarla. Sen de öyle yaptın. Çektin gittin, hiç düşünmedin. Gecelerim hep siyah biliyor musun? Sensizliğin altındaki tek gerçek, biraz daha üstüme yine soğuk soğuk sinen ayrılığın gecesi. İçim, içim öyle acıyor ki sevgili. Seni unutmaya çalışmaktan yoruldum. Gidişlerine kahretmekten, gelişlerine bakmaktan yoruldum. Seni anlattım, seni. Kimse bir şey söylemedi. Dinlemediler bile beni. Seni yazarken bile yüzüme bakmadılar benim. O kadar gitmeyi istedim ki herkes gidişinle mutlulukları yağdırdı. Ben kahrolandım. Sadece susup ağlayandım. Yine bir gece ansızın gelirsin diye. Bir gün olur da kapımı çalarsın diye bekledim. Sen gelmeyi bile unutmuşsun sevgili. Gidişlerin can yaksa da gelmeyişlerinden mutlu olmuşsun. Ben severken sen yok olmayı istemişsin. Beni yokluğunla, yokluğunla yakıp kavuran sen misin? Sen kalbimdeki tek anahtar olsan bu kalbim daha sana açılır mı?